La bir kurtulamadık şu trafikten, hadi lan. Şuradan sola döndük mü? Hele şükür ya. Herkese selamlar. İşten çıktım, eve gidiyorum. Dur canım dur. Böyle bir size akşam çekimi yapayım dedim. Kameranın ayarlarını akşama göre ayarladım. İnşallah doğru yapabilmişimdir. Biraz geç çıkınca da gerçekten acayip trafik oluyor ya. Neyse, biliyorum çok seyrek video çekiyorum. Ama artık biraz daha fazla video çekeceğim. Çünkü artık Gopro media mod aldım. Artık video çekmek işkenceden zevke dönüşecek diye tahmin ediyorum. Çünkü sesi ayrı kaydet. E, telefona kaydediyorum ayrı mikrofonla. Sesi ayrı kaydet, videoyu ayrı kaydet. Onlar ayrı. Bir de mesela şimdi medya modda istediğim anı çekebilmek için kamerayı istediğim zaman kapatıp istediğim zaman açabiliyorum. Öbür türlü kamera sürekli açık çünkü ses kaymasın diye. Ya bir ton uğraş da açıkçası, şimdi uzatmayayım. Medya modu aldım. Mikrofonu kaskıma güzelce yerleştirdiğimi düşünüyorum artık. Hal böyle olunca da daha çok video çekeceğim inşallah. Şuradan geçelim. Havalar soğumaya başlıyor. Sürekli bir yağmur yağıyor. Kuru, gerçi yağmurda da kullanıyorum da yine de çok hoşuma gitmiyor yağmurda kullanmak. Yani şuraya da ışığı koydular, ne kadar gereksiz ya. Arkandan gelen bile tehlike yaratıyor burada. Oha, trafik buradan başlıyor. Şuradan biz bir sıyrılalım. Yani ilk defa buradan trafiğin başladığını gördüm daha doğrusu. Saat altıyı yirmi geçiyor. Ben normalde beş buçuk dedim mi uzuyorum işten. Bazen daha da erken uzuyorum hatta. Bizim ufaklık kreşe gidiyor. Eğer eşim alamıyorsa ben erken çıkıp gidip alıyorum.
Hop. Abi işte motosikletin gözünü seveyim ya. Şu trafiğin hiçbirine girmeden rahatça. <laughs> O yüzden bir türlü kopamıyorum. Mesela çok soğuk havalarda dahi kullanıyorum. Çünkü o kadar alıştım ki trafikle muhatap olmamaya. Zaten trafiğe hiç sabrım yok. Bir de motora alıştıktan sonra özellikle trafiğe hiç sabrınız kalmıyor. Ya en azından benim gerçekten kalmıyor. Aa yavrum yol veriyorsun. Teşekkür ederim kardeşim. Eyvallah. Şimdi buradan yolu biraz uzatayım. Evde zaten bekleyenim yok. Ufaklıkla eşim gitti kaynanaya. Bu hafta hafta sonuna kadar böyle bekar geçecek. Acelem de yok. Ben buradan sahile ineyim. Sahilden gideyim. Muhabbet ede ede giderim. Normalde burada E beşe çıkıyorum. E beşten giriyorum. Ama bu kadar trafikte de işkenceye dönüşmesin buralar. Buradan başlıyorsa sahilde çıktığımız gibi trafik başlayacak büyük ihtimalle. Geçemeyeceğiz herhalde. Aynen. Elinde telefon. Geçeyim mi? Eyvallah. Sağa döneceksen artık geç. Hadi. Ben gideyim abi. Heh, ne diyordum? Media mod artık işimi çok kolaylaştıracağı için bol bol video çekeceğim. Instagram'dan bazen sorular geliyor abi video atmıyorsun diye. Bir saniye canım dur. Bu arada hava gerçekten soğumuş, ısırmaya başladı. Ee, kask biraz rüzgar alıyor. Rüzgar aldığı için de umarım ses güzel geliyordur.
Yani şöyle rüzgar alıyor. Çok içeri çok fazla girmiyor ama benim eski Schubert'e göre rüzgar alıyor. Hatta çok soğuk havalarda, şu an almıyor da, e, olmuyor da, çok soğuk havalarda içeri giren rüzgar gözümü yaşartabiliyor. Öyle söyleyeyim. Soğuktan böyle burnunuz akar, gözleriniz yaşarır ya. Heh, o oluyor. Hatta biraz gaz açayım bakayım. Rüzgarı da test etmiş olalım. Mesela şu an hava kaç derece? on üç derece gösteriyor. Bence on üç dereceden daha soğuk ya şu an. Ellerim falan çünkü bayağı üşüdü yani. Yani şu an giren hava çok fazla rahatsız etmiyor. Motor hakkında sorular gelmeye devam ediyor. Özellikle Instagram'dan. Ee, yalnız videoları izleyip, özellikle bu motoru anlattığım bir tane videom var. Ee, onu izleyip motosiklet alan çok kişi var. Ee, o videoyu izleyip motoru aldım diye mesaj atıyorlar ve bizim e, bu WhatsApp grubuna davet atmamı isteyen birçok kişi oldu. Yani herhalde Aprilia Türkiye'nin, yani Doğan Trend'in yaptığı reklamlardan daha fazla işe yaradı. Çünkü bir yedi sekiz kişi falan bana sırf o videomu izleyerek alıp bana mesaj atan oldu. Videonuzu izledikten sonra almaya karar verdim diyen çok kişi oldu. Evet abi, bu saate kaldığın zaman gerçekten trafik yorucu oluyor. Şuradan sağırım. Yalnız baya baya scooter gibi kullanıyorum R S'i trafiğin içinde.
Artık o kadar alıştım ki, yani mesela bir scooter değil ama bir scooter gibi kullanıyorum. Ee, mesela benim kadar trafikte kalıp kullanan kişiler için genelde rahatsız oluyor. Yani süper sport bir motorla bu kadar trafikte kalmak, ben o kadar alıştım ki ne debriyajdan elim ağrıyor artık, ee, ne belim ağrıyor, ne sırtım ağrıyor. O kadar alıştım. Ama yanına bir tane scooter gerçekten şart. Bunlar arayı açmayacak. Ben bir de bu tarafı deneyelim. İşte onu yapmayı hiç sevmediğim için bisiklet yolundan veya kaldırımdan gitmekten gerçekten nefret ediyorum. Aynı şekilde yaya olarak yürüdüğüm zaman da arkamdan bir motosikletlinin gelip kornaya basıp yol istemesinden de nefret ediyorum. Ve açık söyleyeyim, kaldırımda giderken arkamdan gelen motora yol bile vermiyorum, çekilmiyorum yani. Biz de motorcuyuz ama bunları yapmıyoruz. Yani insanları rahatsız etmiyoruz. Zaten motorlara saygı duyan sayısı çok az. Bir de insanları bu tarz şeylerle daha çok irrite etmemek lazım diye düşünüyorum. Birçok kişi yol veriyor gerçi. Teşekkür ediyorum. Ama geçemedik, o ayrı. <laughs> Teşekkür ederim canım. Ee, ben şuradan sağ kayın neyse. Gerçi scooter gibi kullanıyoruz motoru ama debriyajın da anasını ağlatacağız yani yarım debriyajla. Şurada artık sağa geçeyim ben. Dur canım, dur. Buradan gelen var mı? Yok. Tamam. Şu.
Ops, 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 ops. Bu martılara da bence bir sınırlama gelmesi gerekiyor. En son şey duydum ama hız sınırı yirmiyi geçmeyecekmiş bu scooterların falan diye ama zaten kaç tanesi yirmiyi geçiyor ki? Ya bindiğim martılar herhalde zaten onlar da yirmi kilometreyle sınırlı. Sıkıntı yok abi, hiç problem değil. Acele etme. <laughs> Şu vizörü biraz açalım ya. Oh. Hava gelsin. Böyle motorluları falan arkadan darlamayı hiç sevmiyorum. Aynı zamanda beni de böyle arkadan darladıklarında. Geçebilir misin oradan? Yok, otobüs işi bozdu ya. Gidemiyoruz yani. Ben şuradan girsem belki. Evet, bundan. Hop. Hop. Tamam. Eyvallah. Geçiyor muyuz? Geçiyoruz. Eyvallah. Motor da leş gibi ya. Yıkatayım diyorum. E yıkatacağız, yarın öbür gün yine yağmur yiyeceğiz. Özellikle bu iPhone'un hava durumuna bir daha inanmayacağım kesinlikle. Çünkü ne zaman yağmur göstermese hep yağmur yağıyor. Hiç mi şaşmaz? Ne zaman inansam sırılsıklam eve döndüm.
Hele bir de en sonki yağmurda yağmurluğu da yırttık. Ne akla hizmetse ilk motosiklet aldığım zaman gidip yağmurluğu da Daines'ten almışım. O yırttığımız yağmurluk şimdi iki bin lira olmuş. İçim acımadı değil yani. Tabii ilk motoru ne zaman aldım ben? iki bin on dört yılında işte X-Max ile başlamıştım. O zamanki kilomla şimdiki kilom arasında uçurum olduğu için alt tarafı giyerken zaten o gün çok zorlanmıştım. <laughs> Bir de daha motora binerken ilk adımı bir attık motora. Atmamla birlikte bacak arasından cart diye yırtıldı. Neyse üst tarafta sıkıntı yok en azından da. İyi, caddede trafik buradan da başlar diye bekliyordum ama sakin. Şaşkından mı döneyim, buradan mı döneyim? Ben buradan döneyim, hiç trafiğe girmeyeyim. Acaba yemek mi yesem? Yok abi, ben buradan eve döneyim, yemeği evde yeriz. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Daha fazla videoları çekeceğimin habercisi olan bir video olsun. Kanala abone olmayı unutmayalım. Tamam, az video çekiyorum, o yüzden çok fazla abonem yok. Haklısınız. Ama ne kadar çok abone gelirse bana da o kadar şevk gelecek ve daha fazla video çekeceğim. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayınız. Videoları beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.